Nihat Genç yazdı. Bu kadar karanlık bir gökyüzü fırtınasız açılmaz. Dün akşam arkadaşlarımızla sevinçle, gülerek, şakalaşarak Ver Yansın T V'yi açtık. Uzun bir yola çıktık. Birbirimize hayırlı olsun deyip ve sonra eve gittim. İçime bir hüzün bastı. Yeniden bir daha sıfırdan başlamanın hüznü. Film şeridi gibi hayatım, arkadaşlarım, fikirlerim, yanlışlarım, kalanlar, elenenler, küskünlükler, hainlikler, ne çok şey zihnimden bir daha acı bir su gibi akıverdi. Gençlik yıllarında on üç yıl Leman'da yazdım. Başladığımda birkaç kitabımın iki üç bin baskısı ancak vardı. Tanıyan yoktu. Sabırla yazdım. Yüz binlerce okuyucuya ulaştım. Sonra SkyTürk'te başladım. Başladığımda beni tanıyan yoktu. Sabırla beş altı yıl içinde milyonlara ulaştım. Sonra sabırla Art, Halk T V, Ulusal Kanal, yüzlerce program. Sizi henüz tanımayan kitlelere ulaşmak kolay değil. Üstelik her türlü ideolojiden ve her türlü medyadan ağır sansür, ambargo yiyen bir yazarsanız işiniz daha zor. Ama büyülü kelime sabır. Oda T V'de on yılı aşkın. Başladığımda Oda T V'yi tanıyanı yoktu. Sonra sabırla milyonlara ulaştık. Hakikat duygusu, fikir haysiyeti böyle bir şeydir. Sıfırdan başlar, milyonlara ulaşır. Ve ama elde ettiğiniz haklı şöhreti, milyonlara ulaşabilme imkanını bir daha kaldırıp, fırlatıp bir anda sıfırlarsınız. Sıfır, elde var sıfır değil. Hayır, bu onlarca kitap, yüzlerce T V konuşması, bu binlerce makale size bir şey öğretiyor. Sabır. Elimde kalan hayatın en büyük değeri sabır. Sabrı çocukluğumda bir dere kenarında öğrendim. Tepeden aşağı çağlayan gibi akan nehrin kıyısındaydım. Dere akıyor, sürüklüyor, coşuyor. Gündelik hayatın fırtınası sizi böyle sürükler. Tutunacak yer bulamadan ellili altmışlı yaşları bulursunuz ve elde var sıfır diye hayıflanırsınız. O dere kenarında doğanın, hayatın en büyük mucizesine şahit oldum. Gördüklerime şaşırdım. Mucize şuydu. Derenin suları bir küçük çalı parçasını sürüklüyor. İmkanı yok. Kaybolup, boğulup gidecek. Ama heyhat, çalı parçasının bir ucu derenin kenarında biriken çöpe toprağa sıkıştı. Aldı beni bir heyecan. Çalı parçasının diğer ucu suyun şiddetli çarpmasıyla yerinden kopup sürüklendi, sürüklenecek. Hızla makine gibi titreşiyor, sallanıyor, bir şekilde tutunuyor. Aldı beni bir sevinç. Sonra olağanüstü bir tabiat olayı gibi bir şey oldu. Başka bir kuru yaprak geldi ve minik çalı parçasının oluşturduğu o avuç içi kadar küçük koya girip tutundu. Vay be, tutunanlar oldu mu iki derenin kenarında neşeden kalkıp dans edeceğim. Birkaç santim ötede fırtınalar kopar, kayalar sürüklenirken bu küçük çalı parçası bir küçük delikli böcek yemiş bir yaprağa daha bağrını açıp korudu.
Sevinçten rap rap adım marşlar söylüyordum. İçimi heyecan bastı. Bir hayat, bir yuva kuruluyor burada. Derenin, fırtınanın içinde olup bitenlere başka türlü, Kant gibi, Einstein gibi, Sokrates gibi bakmaya başladım. Film seyreder gibi küçük çalı parçasının dramatik hayata tutunma kavgasının içinde buldum kendimi. Böyle bir baş kahraman, böyle sürükleyici bir film olamaz. Derenin ortasında felaketler yaşanıyor, kütükler sürükleniyor, kayalar kayalara çarpıp balıklar gibi havaya fırlıyor ama o çalı süpürge, o ot parçası yok mu? Kenardan ellerimi açıp dualar ediyor, ota tutunması için tezahürat yapıyorum. Hadi başaracaksın, hadi bir tanem, hadi güzelim, alkış, alkış. Kendimden geçmişim. Yahu ben kimle konuşuyorum? Yoksa bu hayatın toz parçası yaptığı, hayatın ot çalı kadar değer vermediği kendimle mi? Biraz sonra bir başka minik bir çalı, biraz sonra çöp birikintileri, biraz sonra birkaç minik yaprağı daha çalımız hilal kıvrımlı koynuna sokuverdi. Aman Allah'ım! Bu küçük dal, yaprak, toprak parçaları toplanıp derenin kenarında korunaklı bir yer, bir set oluşturdular. Burası artık muhkem bir kale. Dere çağlayan gibi akıyor ama burada kuru, kırık, sahipsiz, kimsesiz, kendi halinde dökülmüş, kopmuş dal parçaları kendi dünyasını kuruyor. Heyecandan heyecana sürüklendim. O gün dere kenarında kimse yoktu. Ama sanki arkamda büyük bir tribün, bir seyirci topluluğu da aynı heyecanla çalının macerasını benimle yan yana seyrediyordu. Seyrediyor musunuz? Ertesi gün, sonraki gün tekrar tekrar dereye indim. Çalı parçası hala orada mı? Sular onu da sürükleyip bilinmezlere mi götürdü diye ölümcül bir merakla. Son gidişimde gördüklerime ise barajlar, köprüler yapan mühendisler dahi inanmaz. Hacılar, hocalar hiç inanmaz. Çalı parçası kendine tutunanlarla öyle bir kalabalık oluşturdu, öyle güçlendi ki sürüklediği kayalarla yolu aça aça, çarpa çarpa gelen suların yönü değişti. Suyun sert debisi artık on on beş santim daha uzaktan geçiyordu. Tanığıyım. Küçük çalı parçası fırtınalarıyla doğayı alt üst eden, önünde ev, bark, ağaç, hayat bırakmayıp kayaları sürükleyen delirmiş suların bir kenarında bir küçük kasaba gibi kendine bir hayat kurdu. Sonra sonra zihnim şöyle felsefi sorular sordu. Doğanın, iradenin felsefesine dair derenin kenarına tutunan o çalı parçasının bir aklı var mıydı? Yani çalı, ben bu gündelik hayatın debisinden kurtulmak için bir kenara tutunayım, yanıma da yapraklar, çalılar gelsin ve sert sulara karşı hepimiz onurumuzu, kimliğimizi, haysiyetimizi, kendimizi koruruz diye düşündü mü? Şüphesiz böyle bir aklı yoktu. Ama tabiat bu. İnsanoğlunun baka baka, taklit ede ede hayatı, felsefeyi, dinleri, tanrıyı, mücadeleyi, kavgayı öğrendiği en büyük kılavuzumuz, bilgemiz, okulumuz. Askerdeyken alınan ders.
Bu okuldan bir büyük dersi de askerdeyken almıştım. Samsun Sahra Sıhhiye, sahile yakın bir yüksek tepe ve tepede nöbet tuttuğumuz kuleler. Sabah beş yedi nöbetindeyim. Mevsim geçişi büyük bir fırtına var. Ama nasıl fırtına? İnce uzun Amerikan çamları kökünden sökülecek gibi. Ki bu çamları bu tepeye Amerikalılar dikmiş. Yanisi buranın çamı ladin değil. Çabuk kuruyorlar ve çok çirkinler. Deniz kapkara kararmış ve rüzgar içinizden geçiyor. Denizin o koyu dalgalı tehlikeli laciverti korkunç canavarların ağzı gibi. Ellerim buz gibi, ellerim morarmış. Tüfeğin demir yerlerini tuttuğumda parmaklarım demire yapışıp kalacak gibi bir soğuk. Rüzgar dalga dalga, hamle hamle vurdukça ayakta duramıyorum. Kule sallanıyor, deprem oluyor gibi sarsılıyor, yıkılacağım. Ayakta dikilmek mümkün değil. Kuleden alemlere doğru fırtınanın savurduğu tozların içinde bir toz parçası gibi karma karışık uçacağım. Kuleden inmek yani nöbet yerini terk etmek yasak. Görev gereği elimde nizami çapraz tutuş tuttuğum tüfeği bıraktım. Yana dayadım. Düşmemek için kulenin çürük tahtalarına iki elimle yapıştım. Nöbet değişimi için vakit de geçmiyor. Bir de o sabah sessizliğinde rüzgarın uğultusu eski ahitten İbranice dualar gibi. Denizin kabaran her dalgasının içinden sanki vahşi kanatlı balinalar, yaratıklar çıkacak gibi. Fırtınanın her hamlesi kulağınızın dibinden eski zaman bir top güllesi sıyırıp geçiyor gibi. Kulenin hemen yanında daha dün ayaklarımı uzatıp şiir yazdığım yeni çiçek açmış erik ağacını gördüm. Rüzgar belini kırıyor. Yarı beline kadar yıkılıyor. Bir o yanaktan bir bu yanaktan ölesiye tokatlanan bir çocuk gibi. Bir adam boyu kadar erik ağacı ama pembe beyaz çiçekler süslenmiş gelin gibi. Erik ağacına döndüm. Senin de benim de bu fırtına karşısında hiç şansımız yok dedim. Biraz sonra kulenin tahtaları ses vermeye başladı. Kuleden çatırtı sesleri, çürük tahtalarda paslanmış mıhları denizden gelen canavarın ağzı bir kerpetenle söküyor gibi uçtu uçacak. Ve fırtına bir gladyatör gibi çelik kılıcını sallıyor. Erik ağacının çiçekleri rüzgarda boşalan un çuvalı gibi. Binlerce çiçeği kopup kopup havada bulut gibi bir o yana bir bu yana kararsız uçuyor. Nöbet yerini terk edemem. Ama ağaç yıkılacak. Gözümün önünde çatırdıyor. Kökünden sökülecek. İnip şu erik dalına destek olayım dedim. Küfür de ettim. Ulan seni bu açık denizin, açık fırtınanın önüne kim dikti diye seni diken komutanın da mına koyayım. Bilmeden anneme söylemişim bu sitemi. Bu açık denizde, bu fırtınanın önünde bizi niye doğurdun diye. Mecburen çaresizim. Fırtınanın erik ağacını tekme tokat dövüşünü, hatta fırtınanın balta gibi keskinleşip erik ağacının beline beline acımasızca indirdiği darbeleri korku filmi gibi ürpererek izledim. Gitti çiçekleri, gitti ağaç, yıkıldı diye kule nöbetinde asker ağladı ağlayacak.
Hiç unutamam. O sabah erik ağacı fırtınaya ne çok çiçeklerini, yapraklarını, dallarını kırarak verdi ve birkaç dalı çatırdayarak yıkıldı. Ama sonra birkaç gün geçmeden yine üstüne pembe beyaz tül perde giydirilmiş gibi yeni doğmuş bebekler gibi yeniden güle oynaya, coşa coşa açtı. Nöbet değişim vakti geldi. İndirip yana dayadığım tüfeğimi yeniden çapraz tutuş elime aldım. Kulenin tahtaları iyice gevşemiştir tedirginliğiyle temkinle inip erik ağacının yanına geldim. Erik ağacının aldığı ağır darbelere, hasarına baktım. Dalları çatladı mı, hangileri kırılmış diye elimle tutup sarstım, öptüm, okşadım. Ne göreyim? Bir asker olarak ben dahi fırtına karşısında düşüyorum korkusuyla tüfeğimi bir yana bırakmıştım. Ama o minik erik ağacı dallarını çapraz tutuş tüfek gibi açık denizlere, fırtınaya, dalgalarına meydan okuyor gibi hiç kımıldamadan mıh gibi, çelik gibi alnı dik, meydan okuyan göğsüyle dimdik tutuyor. Neredeyse emret komutanım diye kahraman erik ağacına selam verecektim. Üstelik benim gibi dakika dakika nöbetin bitmesini hiç beklemedi, hiç sızlanmadı. Üstelik erik ağacından nöbeti almaya gelen de yok. Yalnız görmedim değil, o yok oluş anı erik ağacı panikle son bir can havliyle tohumlarını havalara saldı. Gidin, kendinizi kurtarın mı dedi. Nöbeti devralan arkadaşım, nereye bakıyorsun, neden bu kadar bakıyorsun dedi. Tertibe, koskoca ordunun nöbet kulesi yıkıldı, koskoca ordunun nöbetçisi silahı bıraktı, kaçtı kaçacak ama bu küçük ağaç yıkılmadı, silahını da bırakmadı dedim. Tertip, ne oldu dedi. Gece fırtına vardı, kuleyle birlikte uçuyordum. Ben niye duymadım dedi. Uykun kuvvetliymiş dedim. Asker arkadaşım ağacın kırılan dallarına baktı. Hakikaten fırtına varmış. Nasıl duymam dedi. Ve şakayla karışık arkadaşıma, uyuduğumuz yer Amerikan barakası, oluklu teneke gibidir ama sağlamdır, tabii duymayız dedim. Sonra bana, oğlum dikkatli ol, komutan bölükte böyle şeyler söylediğini duymasın dedi. Ne yani, komutan yemek yediğimiz kaşık çatalların üstünde U S A yazıldığını bilmiyor mu? Unutamadığım bu sabahta saatte seksen yüz hamlesiyle yüz yirmi kilometrelik fırtına karşısında açık deniz bu yüksek tepede erik ağacının bu amansız savaşı fakr-ı zaruret imkansızlıklar içinde ordularımızın verdiği savaşlardan çok daha derinden etkiledi beni. O gün bugündür başka insanım artık. O kule nöbetinde, o fırtınalı sabah korku filmi gibi seyrettiğim, ben artık o erik ağacıyım. Ateşe, suya, fırtınaya, ihanete karşı tutunmak, siper almak, direnmek hiç de kolay değil. Erik ağacının biyografisi.
Onlar hala derin uykuda. Biz o çalı ve erik ağacıyız. Türk ordusunu yıktılar, meclisi bombaladılar. Tarikatları, cemaatleri devletin içine yığdılar. Sahtekarlık, hırsızlık, tecavüz her yerde. Hukuk, anayasa, din, kültür, dayanışma, bölüşme, üretim, tarla, imar, gelenekler, cehaletin, ihanetin yıkmadığı ne kaldı? Ve nöbet yerini bırakıp kaçanlar ve hala derin uykularıyla keyif çatanlar. Bu kahır dolu ihanetler karşısında tek sevincimiz fikren, zikren, ticari selam sabah onlara yakın hiçbir yerde olmadık. Bu yüzden asla yorgun, iştahsız ve umutsuz hiç değiliz. Çünkü o deredeki küçük çalı hala orada. Evet, çok kırıldık ama baş ağrımız, kirli ittifaklarımız hiç olmadı. Utancımız asla yok. Çünkü o erik ağacı hala orada ve biz buradayız. Bunu bir de büyük harflerle yazalım. Ve biz buradayız. Omzumuz düşük, başımız eğik, güvensiz hiç değiliz. Hava sert de olsa, hava güzel de olsa, hepimiz yalnız başına, tek başına sokağa, insan içine, hayatlar içine, çıkan fırtınanın yüreğine, neşeyle, marşla, eyvallahsız yürüyen, uzun bir geçmişi, çok kalın ciltli bir biyografisi olan insanlarız. İhanet edenler, bizi katledenler, ülkemize kast edenler, hepsi insan suretinde insanlardı. Evet ama biz dersimizi süssüz, sade, yalnız, kimsesiz ama çok sabırlı, sonsuzluğun mimarı, dikine dikine giden fırtınalara karşı büyüyen başka şekillerden, başka ruhlardan, başka dünyalardan öğrendik.